Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcükler tür bakımından özdeştir? Arkadaşlar, sözcüğün türünü sorduğunda isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç olarak bakmam gerekiyor. Bakalım. Babam erkenden işe giderdi. Ne zaman işe giderdi? Erkenden. Ne zaman sorusu zaman zarfını verir bana. Erkenden sözcüğü zarftır. Devam edelim. Ben uyandığımda yoktu yani. Annem o sırada dışarıda olurdu. Dışarı sözcüğü gördüğünüz gibi ek almış. Dışarıda dediği için bunun bir isim olduğunu söyleyebilirim. İçeri, dışarı, ileri, geri, beri gibi sözcükler ek almadan kullanılırsa biliyorsunuz zarf oluyor. Ek alırsa isim oluyor. Ek almadan bir ismin önüne gelirse sıfat oluyor. Burada gördüğünüz gibi isim olmuş. Tavuklara yem veriyor tabi. Kızardım ona. Beni bekle, beni uyandır, birlikte yem verelim diye. Dışarıda yakıcı bir güneş vardı. Nasıl bir güneş? Yakıcı bir güneş. Gördüğünüz gibi burada da bir niteleme sıfatını bulduk. Devam edelim. Yazın güneş, kışın kar. Doğuda bir yerlerde olmalıydık. Annem vagon evin önüne bir bahçe kurmuştu. Vagon çatısına çekilmiş iplere dolaşık ebruli mavi kahkaha çiçekleri bakın. Nasıl çiçekler? Ebruli çiçekler arkadaşlar dediğimde bunun da bir sıfat olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Cennet süpürgeleri, gece sefaları, kadifeler, hatta teneke kutulara dikilmiş iki de karanfil vardı. Buradaki hatta arkadaşlar benim için bağlaçtır. Bu şekilde soruya baktığımda iki tane sıfat olduğunu gördüm. üç ve dört sıfattır arkadaşlar. Cevabım bundan dolayı B şıkkı. Yukarıdaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlıştır? İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşayan bilim teknolojileri öğrencisi M nokta nokta K nokta nokta. Arkadaşlar mesela Bursa yazmak istediğimde şöyle yazabiliyorum. Yani söylemek istemediğiniz sözcüğün ilk harfini yazdıktan sonra üç nokta getirebiliyorsunuz. Bu kesinlikle doğru. iki doğru. Londra'da derken özel isim, özel isimlere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Bu da doğru. Bunları şöyle bir e, biri ve ikiyi pardon şöyle bir eledim. Evet, hiç kestiremediği saçıyla ülkede gündem oldu derken e, gördüğünüz gibi nokta gelmiş, cümlem bitmiş, sıkıntı yok. Genç kız bir buçuk metre. Bir buçuk metre arkadaşlar şöyle yazılıyor. Şu şekilde bir nokta beş şeklinde ve metre şeklinde. Arada virgül varsa siz bunu ne anlıyorsunuz? on tam onda beş şeklinde anlıyorsunuz. Dolayısıyla bir buçuk metre diye okumamız için arada nokta olması gerekiyor. Cevabımız Edirne şıkkı. Guinness Rekorlar kitabına derken arkadaşlar doğru yazıldı. Dediğim gibi cevabımız E şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç fiilimsi türü de örneklenmiştir? Bakalım. Fiilimsiler fiil kök veya gövdelerinden yapım ekleriyle türetilirken Allah Allah. Başla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç fiilimsi türü de örneklenmiştir? Bize bir açıklama verilmiş arkadaşlar bu konuyla ilgili. Fiilimsiler fiil kök veya gövdelerinden yapım ekleriyle türetilerek isim, sıfat, zarf olarak kullanılan kelimelerdir. Bakalım. Anadolu'da eskiden mutluluk ve bereket getirmesi mema, burada gördüğünüz gibi isim fiil. Gelinin başına darı serpilirmiş. Darısı başına gelsin deyimi buradan gelirmiş. Burada arkadaşlar başka fiilimsi yok. Buradaki mış miş bir kip ekidir arkadaşlar. Fiilimsi değildir. Eledim. Tek bir isim fiil eki var burada. B'ye baktığımızda tarihin izlerini anlık olarak erekarak burada zarf fiil eki arkadaşlar. Gezip görebileceğiniz buradaki ıp ip arkadaşlar zarf fiil eki. Görebileceğiniz derken ecek acak sıfat fiil eki ve bilgilerinize yenilikler ve efsane tarihi olayları ekleyeceğiniz ecek acak yine sıfat fiil. Sanal müzeler bir tık e, uzağınızda yer almaktadır. Mekte makta arkadaşlar burada şimdiki zaman ekidir. Dolayısıyla burada başka bir fiilimsi yok. İki tür fiilimsi var. B'yi de bundan dolayı eliyorum. Doğrularımızda olduğu kadar buradaki dık dik sıfat fiil eki. Yanlışlarımızda da yanımızda olup ıp ip zarf fiil eki. Hayat tecrübesi kazanmamıza mema burada arkadaşlar yine isim fiil eki. Yardımcı olan en an sıfat fiil. Babalarımızın haklarını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Evet, sıfat fiili bulduk, zarf fiili bulduk, isim fiili bulduk. Cevabımız C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Rüyada yoğrulmuş hamur görmek, yoğrulmuş, mış miş burada sıfat fiil. Mek, görmekteki mek mak isim fiil. Bolluğa, berekete ve kişinin evleneceğine işarettir. Ecek acak burada yine aynı şekilde arkadaşlar sıfat fiildir diyoruz. Burada ne yok? Zarf fiil yok. Denizli'yi bundan dolayı eliyorum. Bu aynayı sana hediye etmekteki gayem benim gördüğüm dık dik sıfat fiil eki. Bu eşsiz güzelliği senin de görmeni mema arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aynı şekilde isim fiil eki. Ve yüreğime hak vermeni istemiş olmamdır derken arkadaşlar gördüğünüz gibi mema yine aynı şekilde nedir? İsim fiil ekidir diyoruz. Burada da yine ne yok? E, mekmak yine isim fiil, mış mış sıfat fiil. Burada da zarf fiil yok. Dolayısıyla bunu da eledim. Dediğim gibi cevabımız C olacak.
Görseldeki parçada aşağıdakilerden hangisinin birden fazla örneği yoktur? İlgeç yani edat. Bakalım arkadaşlar. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili. Sadece ifadesi benim için bir edat. Duvarla derken arkadaşlar buradaki L, la da edat. İlgeç yani edat vardır diyoruz. Dolayısıyla A şıkkını eleyelim. Belirtme sıfatı bakalım. Dört yan. Dört yan arkadaşlar bir sayı sıfatıdır. Şöyle sayı sıfatı. Devam edelim. Çevrili tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Her yer ifadesi de benim için bir belgisiz sıfattır arkadaşlar. Şöyle belgisiz sıfat. Belgisiz sıfat, sayı sıfatı, işaret sıfatı gibi sıfatlar büyük başlıkta neyi oluşturacaktır? Belirtme sıfatlarını oluşturacaktır diyoruz. O halde belirtme sıfatından da iki tane var. B'yi de eliyorum. Türemiş isim diyor arkadaşlar. Bakalım. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenmenin, bilginin var olduğu her yer demiş arkadaşlar. Şimdi öğrenmekten öğrenme. Evet, buradaki M A bir isim fiil eki, o da bir yapım ekidir biliyorsunuz. Bilginin derken bilmekten bilgi, yine bir yapım eki aldığını görmektesiniz. Türemiş isim olduğunu söyleyebiliriz bunların. Şöyle bunları da ne yaptık? Eliyoruz ve devam edelim. İsim tamlaması demiş. Öğrenmenin, bilginin var olduğu her yer. Evet, dağ başı. Ne başı? Dağ başı arkadaşlar. Başka isim tamlaması var mı? Başka göremedim. Bir kenarda dursun. İsim cümlesi var mı birden fazla? Okul her yerdir derken arkadaşlar her yer bir yüklem. İsim soylu olduğu için isim cümlesi. Evet, her yer okuldur derken yine yüklem, yine yüklemim isim. İki tane de isim cümlesi var. İsim tamlamasını sadece bir tane buldum. Cevabım bu yüzden Denizli şıkkı. Bu dizelerde numaralanmış birleşik fiillerden hangileri vardır bakalım. Baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize. Dünya güzel. Serde erkeklik var. Ağlayamam demiş Orhan Veli Kanık. Evet. Arkadaşlar baka kalırım, ek almak ifadesi süreklilik fiilidir. Dolayısıyla burada bir sürerlik de diyebilirsiniz, süreklilik de diyebilirsiniz. Baka kalırım derken burada ek almak kalıbından dolayı süreklilik fiili olduğunu söyleyebiliriz. Atamam kendimi denize. Burada bir fiilin olumsuzu var ama hangi fiilin bakalım. Olumlusu arkadaşlar atabilirim kendimi denize olmalıydı.
Dolayısıyla burada bir ebil kalıbı görüyorsunuz. Ebil kalıbı da benim için neydi? Yeterlilik fiili. Bunu nasıl olumsuz yapıyorduk? Ebil kalıbındaki arkadaşlar bili düşürüyorduk. Yerine ma me olumsuzluk ekini getiriyorduk. Ve ne yapmış oluyorduk böylelikle? Yeterlilik fiilinin olumsuzunu bulmuş oluyorduk. Ağlayamam ifadesinde de aynı şey geçerli. Gördüğünüz gibi olumlu hali ağlayabilirim. Şimdi bu şekilde baktığımda bakın ne yapmışlar? Bir cümleden atılmış, e'yi koruyoruz mutlaka. Yerine ma me gelmiş, ağlayamam olmuş. Dolayısıyla süreklilik fiili yani sürerlik fiili diğer bir adıyla ve yeterlilik fiili olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız bir üç yani C şıkkı. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Bakalım. Hayaller kurardık. Şimdi kurardık ifadesini şöyle bir tahlil edelim. Kurar, idi ve ke. Arkadaşlar buradaki er arın geniş zaman olduğunu görüyorsunuz. Buradaki idinin de ek eylemin hikayesi olduğunu görüyorsunuz. Buradaki ke birinci çoğul şahıs ekidir. Geniş zamanın hikayesi benim için ek eylem midir? Tabii ki Adana şıkkı doğru. Biz yıllar önce ne zaman kurardık? Yıllar önce kurardık. Burada da bir zaman zarfı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla zaman zarfı da var. C şıkkı da doğru. Hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim. Beyazlar içinde seni öylece. Buradaki beyazlar ifadesine bakalım. Ne demek istiyor aslında? Beyaz elbiseler içinde görmek isterdim. Dolayısıyla gördüğünüz gibi buradaki elbiseler ismi düşürülmüş. Beyaz sıfatına lerler çekim eki getirilerek adlaşmış. Beyaz elbiseler dediğimde buradaki beyaz sıfatken beyazlar dediğimde arkadaşlar artık isimleşti, adlaşmış oldu. Dolayısıyla adlaşmış sıfat olduğunu söyleyebilirim. B şıkkı da doğru. E devam edelim. Gövdeden türemiş isim. Arkadaşlar gövde kökün en az bir tane yapım eki alması demektir. Ve oradaki yapım ekin üzerine bir tane daha yapım eki geldiğinde artık ne olmuş oldu? Bakın gövdeden türemiş sözcük olmuş oldu. Şimdi bir arayalım bakalım. Ayrılık ifadesine bakar mısınız? Şöyle ayırmaktan ayrı, ayrıdan ayrılık. Şimdi köküm ne? Ayırmak fiil kökü. Daha sonra bir tane yapım eki aldığı için fiilden isim olmuş oldu. Yani fiilden isim yapım ekini almış oldu.
E, kökün bir tane yapım eki almasına ben artık ne diyeceğim? Gövde diyeceğim. Ve gövdenin üzerine gelen yapım eki de sözcüğü ne yapacaktır? Gövdeden türemiş isim yapacaktır. Dolayısıyla bu şekilde baktığımda üzerine bir tane daha yapım eki gelmiş. Lık lik yapım eki. O zaman sözcük ne olmuş oldu? Gövdeden türemiş olmuş oldu. E bu da var. Birleşik sözcük var mı? Yok. Cevabımız Denizli şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıda belirtilen anlatım bozukluklarından biri örneklenmemiştir? Öge eksikliği, tamlama yanlışlığı, duruluk ilkesine aykırılık arkadaşlar, gereksiz sözcük kullanımı demektir. Şöyle gereksiz sözcük yazıyorum. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Bakalım. Bu güzel günümüzde sizin gibi kıymetli ve değerli dostlarımızı yanımızda görmek bizleri çok mutlu etti. Gördüğünüz gibi kıymetli ve değerli aynı anlamda kullanılan iki sözcüktür. Dolayısıyla bu cümle kesinlikle duru bir cümle değildir. Burada arkadaşlar gereksiz sözcük kullanımı var. A şıkkını eliyorum. Dağın zirvesinde hem içinden gelenleri bağıra bağıra söylüyor hem de seslerin yansımasını dinliyordu. Ses yansımaz arkadaşlar, ne yansır? Işık. Peki ses ne olur? Yankılanır. O zaman şöyle diyebilir. Seslerin yankılanmasını dinliyordu demesi daha doğru olur. Sözcük yanlış anlamda kullanıldı. B şıkkında eliyorum. Çarşamba günü yapılan toplantıda ilçemizdeki ekonomik ve sağlık sorunları ele alındı derken arkadaşlar tamlamalarda bir tamlayanı bir tamlayanı arkadaşlar eğer tamlanana bağlayamıyorsak, uyumsuz oluyorsa orada bir tamlanan eksikliği var demektir. Şimdi sağlık sorunları derken gördüğünüz gibi tamlayan ve tamlanan sıkıntı yok burada ama ekonomik sorunları diyebilir miyim? Ekonomik sorunları ele alındı diyemem. O zaman ne demem gerekiyor? Bakın dikkat. Ekonomik sorunlar ve sağlık sorunları ele alındı demem gerekiyor. Burada bir tamlanan eksikliği görüyorsunuz. Yani tamlama yanlışlığı da söz konusu. C şıkkında eliyorum. Dışarıda sakin sakin yağmur yağıyor. Biz de pencerenin kenarına oturmuş büyük bir keyifle izliyorduk derken arkadaşlar sıralı ve bağlı cümlelerde özellikle öge eksikliği olabiliyor. Yağmur yağıyor yüklem ne yağıyor? Yağmur, tamam. İzliyorduk yüklem. Kim izliyorduk? Biz, tamam. Her iki cümlenin de öznesi ve yüklemi var. Biz neyi izliyorduk? Bakın neyi sorusunu sorduğumda bir yanıt alamadım. Yağmuru izliyorduk demesi gerekiyordu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir belirtili nesne söz konusu. Öge eksikliği de diyebiliriz. D şıkkı da doğru.
Koskoca okulda bu resim yarışmasına sadece ben ve sınıf arkadaşım Elif katılmıştı. Şimdi arkadaşlar ben ve Elif biz oluyoruz. Dolayısıyla biz katılmıştık demesi gerekiyordu. Burada bir özne yüklem uyumsuzluğu görmektesiniz arkadaşlar. Dolayısıyla dediğim gibi cevabımız Edirne olacak. Özne yüklem uyumsuzluğu vardır bu cümlede. Yukarıda verilen ses olayları ile örnek cümleler eşleştirildiğinde kaç numaralı sözcük dışarıda kalır bakalım. Ünsüz düşmesi, ünlü türemesi, ünlü daralması ve ünsüz uyumu yani benzeşme arkadaşlar. Şöyle, evet, benzeşme. Şimdi hastalık kısa süre içinde tüm iç organları çepeçevre sarmıştı. Şimdi arkadaşlar çepçevre gibi düşünebilirsiniz bunu. Evet. Pekiştirme yapıldığında araya bir E ünlüsü geldiğini görmektesiniz. Yani burada bir ünlü türemesinden bahsedebiliriz. Biri eliyoruz. Sizi ve işinizi küçümseyen insanlarla tartışmaya girmeyin derken küçümsemek ifadesine bakalım. Küçükten mi geliyor? Evet, tabii ki küçümseyen şu şekilde açabilirim. Dolayısıyla burada da bir ünsüz düşmesi meydana geldiğini görmektesiniz. ikiyi de şöylelikle elemiş oldum. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı ve maalesef kimseler bilmiyor acılarımı derken arkadaşlar gizliyor ve bilmemek, yani şöyle arkadaşlar bilmiyor şeklinde açtığımda yor ekinin etkisiyle buradaki e geniş ünlüsü ve yine buradaki e geniş ünlüsü i ünlülerine daralmış. Burada ben neyden bahsedebilirim? Bir daralma hadisesinden bahsedebilirim ve devam ediyorum. Bu sırrı bizden başka bilen birileri var mı ki acaba derken arkadaşlar sırrı gördüğünüz gibi araya ne oldu? R türedi. Ben buna ne diyebilirim? Bakın dikkat. Ünsüz türemesi ya da ünsüz ikizleşmesi diyebilirim arkadaşlar. Ya da ikizleşme. Evet. Yukarıya baktığımda bir ikizleşme göremedim. Şu dört bir kenarda dursun. Konuştuklarımızdan kimseye bahsetmezsen çok sevinirim derken arkadaşlar konuş, konuştuklarımızdan dık dik. Buraya baktığımızda e, Ş sert bir ses, Denizli'nin D'si yumuşak bir ses. Şu baştaki sert ses yumuşak sesi kendisine benzetmiş. Bir ünsüz sertleşmesinden bahsedebiliriz ya da benzeşme diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bir adı da benzeşmenin ünsüz uyumudur. beşi de elemiş oluyorum. Cevabım bu yüzden A şıkkı.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi yalnızca çekim eki almıştır? Şimdi sözcükleri tek tek şöyle bir açalım arkadaşlar. Kitaplardan, evet şu şekilde açabilirim. Görülürler, görmekten, görülmek, görülür ve ler ifadesini şöyle bir açabilirim. Getirileri, getirmekten, getiri, getiriler, i bu şekilde açabilirim. Besler ifadesine bakıyorsunuz. Besilemek ve besler ifadesi. Bakabilmeyi, bakmak, ebilmek, me, ma ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde açarım. Şimdi bakalım. Bakabilmeyi derken arkadaşlar buradaki mema'nın bir isim fiil olduğunu görüyorsunuz ve fiilimsilerin birer yapım eki olduğunu lütfen unutmayın. Dolayısıyla bunu şöylelikle eledim. Besler ifadesine baktığınızda yine buradaki L L'nın yapım eki olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla şöyle bunu da eledim. Getirileri ifadesine baktığınızda getirmekten getiri, o zaman buradaki i yine aynı şekilde bir yapım ekidir. Bunu da eledim. Görülürler ifadesine baktığınızda ıl, il diye benim bir yapım ekim var. Çünkü görmekten görülmek anlam değişmiş. Bunu da eledim. Kitaplardan ifadesine baktığımızda ise lerler benim için arkadaşlar bir çokluk ekidir. Çokluk eki de çekim eki. Dendan ayrılma hal eki, hal ekleri de birer çekim eki. Dolayısıyla kitaplardan ifadesinde herhangi bir yapım eki olmadığını görmektesiniz. Cevabım bundan dolayı A şıkkı. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır bakalım. Kurallı bir cümledir, iki ögeli bir cümledir, bağımsız sıralı cümledir, yüklemine göre isim cümlesidir, birden çok yan cümlecik kullanılmıştır demiş. Servet-i Fünun sanatçılarının çoğu ruhen birbirlerine yakın, içe kapanık, gelecek konusunda karamsar, ağırlaşan siyasi şartlar karşısında bıkkın, doğrudan bir mücadeleyi göze alamayacak kadar çekingen insanlardı. Evet arkadaşlar bakın baştan başladı çekingen insanlardı ifadesine kadar yüklem. Kimler çekingen insanlardı? Servet-i Fünun sanatçılarının çoğu dediğimde ise özne. Dolayısıyla iki ögeli bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Bursa şıkkını eliyorum. Kurallı bir cümle midir? Yüklem sonda olduğu için kesinlikle kurallı bir cümledir. Bağımsız sıralı cümle midir arkadaşlar? Arkadaşlar bir kere sıralı bir cümle değil. Niçin? Çünkü tek yüklemi var. Tek yüklemi olduğu için buna kesinlikle ben sıralı cümle diyemem. Buradaki virgüller sadece eş görevli sözcükleri bağlamış. Dolayısıyla buradaki virgüllerin gelme sebebi bir yüklem değil. Yani yüklemleri sıralamadı.
Cevabım bundan dolayı C. Yüklemine göre isim cümlesidir, insanlardır derken tabii ki isim, bu da doğru. Birden çok yan cümlecik kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Yan cümlecik eşittir fiilimsi demekti. Bakalım fiilimsiler var mı? Evet. Doğrudan bir mücadeleyi göze alamayacak kadar çekingen. Buradaki ecek, acak, sıfat, fiil eki. Devam edelim. Ağırlaşan siyasi şartlar derken buradaki en anda sıfat, fiil eki. Zaten birden çok diyor. Birden fazla bulduk. E şıkkı da doğru. Cevabımız C şıkkı olur. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde özne bir kelime grubundan oluşmamıştır? Yani tek sözcükten oluşacak. Annelerin veya diğer yakınlarının genellikle bebeği uyuturken, bazen de onu sevip oyalarken kendilerine has bir ezgiyle söyledikleri çoğu kere söyleyenin çocuk hakkında dilek ve umutlarını yansıtan şiirlerdir ninniler. Arkadaşlar baştan başladık şiirlerdir ifadesine kadar hepsinin yüklem olduğunu söyleyebiliriz. Evet, annelerin nokta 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 diye devam eden yansıtan şiirler olan ne? Ninniler dediğimde bunun özne olduğunu söyleyebilirim. Burada gördüğünüz gibi özne tek sözcükten oluştu. Hangisiydi o da? Ninniler ifadesi özne olmuş oldu. Cevabım Adana ama diğerlerine de bakalım. Derin bir sevgiyi içlerinde hep diri tutan ninniler anonim halk edebiyatı şiir şekillerindendir. Derin bir sevgiyi içlerinde hep diri tutan ninniler ifadesine kadar özne ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfat fiilden oluştu buradaki özne. Devam edelim. Geçmişten günümüze kadar birçok bebek annesinin kucağında dinlediği ninnilerle büyümüştür. Büyümüştür yüklem. Kim büyümüştür? Geçmişten günümüze kadar birçok bebek ifadesi arkadaşlar bizim için özne ve buradaki özne de bir sıfat tamlamasından oluştu. Ninni dinleyerek uyumaya alışmış olan çocuklar ninni söylemeden uyumazlar. Uyumazlar yüklem. Kimler uyumazlar? Ninni dinleyerek uyumaya alışmış olan çocuklar. Baştan çocuklar ifadesine kadar özne olduğunu görebiliyorsunuz. Hepsi beraber arkadaşlar bir sıfat fiil grubudur. Yapılan araştırmalar annelerin çocuklarını uyutmak ve ağlamalarını durdurmak için söylediği Türk kültürünün önemli sözlü anlatımlarından olan ninnilerin çocuk eğitiminde, dil gelişiminde çok önemli olduğunu göstermektedir. Göstermektedir yüklem. Ne göstermektedir? Yapılan araştırmalar gördüğünüz gibi yine öznedir ve özne buradaki en andan dolayı bir sıfat fiil grubudur diyoruz. Peki cevabımız nedir bu durumda? Dediğimiz gibi A şıkkı.
Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım arkadaşlar. Dayımı ağabeyimin o aptalca verdiği karardan kurtarmak için kendi canınızı nasıl tehlikeye attığınızı gördüm. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ağabey böyle yazılır. Onun dışında ben burada başka sizi neyle sınarlar diye baktığımda bir şey göremedim. Bir de kesinlikle yazım yanlışı yok. Şehrimizi değil, gördüğünüz gibi şehrimizi olması gerekiyor. Burada kesinlikle bir ne olacaktır? Ünlü düşmesi olması gerekiyor. İki de yazım yanlışı var. Dayımın dostu, unutmayın ki benim de dostumdur derken buradaki D da bağlaçtır ve bağlaç olan D da'nın kesinlikle nasıl yazılması lazım? Ayrı yazılması gerekiyor. Dayımın dostu benim dostumdur dediğimde zaten anlam değişmiyor. Bağlaç olan D da'yı cümleden çıkardığımızda anlam değişmez. Merak etmeyin. Ben dost görünen düşmanlardan biri değilim. Bundan emin olabilirsiniz derken arkadaşlar burada da bir yazım yanlışı göremedim. Er ya da geç bunu siz de görecek ve anlayacaksınız derken görecek değil, bakın nasıl olması lazım? Görecek ve anlayacaksınız olması gerekiyor. Burada da böyle bir yanlışlık yapılmış. Cevabım bir ve dört. Yani E şıkkı.